Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere G T A beşte Çince veya Japonca olan oyununuzu nasıl İngilizceye çevireceğinizden bahsedeceğim, göstereceğim. Dikkatlice dinlerseniz çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ilk olarak oyununuzun kurulu olduğu yere gelelim. Ha, bu arada Türkçe yama olanlar ayrıca bir şey yapmasına gerek yok. Sadece bu dediklerimi söylesin. Türk oyunu, oyunu zaten Türkçe olarak başlıyor. D dedik, C dedik, program dosyaları x seksen altı dedik ve G T A beş adlı oyunumuzun klasörüne girdik. Şimdi burada üç D M Game adlı bir e, metin belgemiz var. Bunu özelliklerden girip, burası önemli, sağ tıklayıp özelliklere girip salt okunur işaretini kaldırıyorsunuz. Uygula ve tamam diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra birlikte aç deyip not defteriyle açıyorsunuz. Burada Z H C H T yazan yer, yani oyununuzu Çince olduğunu gösteriyor bu. Bunu silip buraya N U S yazıyorsunuz. Buraya ise Z H C H T yazıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Kaydet diyorsunuz. Bu kadar. Eğer e, Türkçe olmadıysa oyununuz, özür diliyorum pardon, İngilizce olmadıysa oyununuz, e, yani hata verdiyse şurada özelliklerden salt okunur işaretini, bu arada şu ana kadar tamam yani. Şu, işte eğer sıkıntısı olan varsa onlar için anlatıyorum şu an. Eğer yap, yapmışsanız, kaydettiyse, böyle gözüküyorsa kapatabilirsiniz videoyu, yapmışsınızdır, oyuna girip bakabilirsiniz. Şimdi bu yapamayanlar, hata alanlar için söylüyorum. Şurada başta demiştim ya salt okunur işaretini kaldırın diye. Bunu kaldırın, kaldırıp uygula ve tamam deyince bazılarında diyor ki yöneticiden izin almanız lazım diyor. Onun için ben şunu şöyle sayıyorum. Tamam diyoruz ve bu e, metin belgesini kopyalayıp pardon kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz ve buradan girip buradan kaldırıyorsunuz salt okunuru. Yeniden bunu kesip bunu silip buraya atıyorsunuz. Hata alanlar için de böyle olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, hata almayanlar varsa o burayı hiç yapmasına gerek yok, karışabilir. Ee, dediğim gibi böyle olursa metin belgesi oyununuz İngilizce olur. Ayrıca Türkçe yamanın linkini isteyenler, işte yapamadım falan diyenler olursa da bir Türkçe yama videosu çekeceğim. Ee, inşallah bu anlattığım video başarılı olmuştur. Bir işinize yaramıştır arkadaşlar.